Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Skyblock Minecraft Bedrock oynuyoruz. Yani Skyblock. İnşallah bir hata yapmayız ya. Başlayalım. La gitsene! Bak döveceğim seni ha. Allah Allah. Bunun da bir salak salak gülmesi var. Osuruk gibi ses çıkartıyor.
Evet.
La bu da açılmadı la. Aha açılıyor. Hayatta kal. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aha meşale. Ve bir tane sandık. Bir dakika. Ses tarayıcı açık mı diye bakacağım.
KoRAYİTO abone ol diyor.
Tamam. Çalışıyor. Ses full. Tamam. Şimdi sandık var burada. The sky is not the limit. Always dream big. The have enjoy. Enjoy ne la? Sandığı açalım. Bir tane deniz hıyarı, bir tane kitap. Biz karmot. Bir tane buz, bir tane lav. Bir tane de ne la bu? Kaplumbağa yumurtası. Kaplumbağa yumurtası ne yapacak la biz? Deniz hıyarı yeniyor mu? Bir tane daha ağaç var. Aşağıya bakın hele. Bir dakika. Mod yükledim de. Deneyeceğim bakayım çalışıyor mu? Kaliteli olması lazım. Bakın nasıl. Nasıl? Nasıl? He? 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 Allah, deneme olarak. Oo, ölüyoruz, tamam güzel.
KoRAYİTO dünyanın dışına düştü.
Ne diyorsun oğlum? Japonca konuşuyor Allah'ım. Tamam şimdi bu buz bir de lav şeyiyle herhalde taş makinesi yapacağız. Meşale varsa etrafında şeyler. Onları alayım. Ben bunu meşale zannettim lan. Bu arada Kırak şu ağacı. Bir hatamlı diyelim. Elimde eşyalar var. Elimde eşya varken düşersem boku yerim. Onu söyleyeyim. Çünkü tüm eşyalarım gidecek. Tamam, bir tane çim fidanı düşmesi lazım ve düştü. Tekte. Seni buraya koyalım. Tamam. Taş makinesini yanlış yaparsam bok yerim diye korkuyorum. Minecraft'ı daha yeni yükledim ya. Acemi şansı iyi olur derler ya. Şu çimleri bir kaldıralım mı? Ne işe yarayacak acaba bunlar? Anam satayım. Aşağı düştüm. Denderirin deririn deririn. Aa, bunlarla... Ana bu papatya mıydı la? Ben bunu sağdan çiçek zannediyordum. Tamam, şimdi bu odunumuzu da koyalım. Lav ile buzumuzu alalım. Şimdi lav tek bloğa su şey oluyordu değil mi? Şimdi buraya tek blok. Bunu şuraya koyuyorsun. Aa, bir tane daha kırmak gerekiyor. Ne bu? Bu da tek blok kaldı. Nasıl yapacağız şimdi o zaman? Odunlarla kapatsak. İyi de nasıl yapacağız şimdi? Toprak alsak. Şurada bir yerlerde. Aldım. Düşme ha. Mustafa basma. Mustafa basıyor. Mustafa gitti. Buradan bir tane daha toprak alıp o yere koyacağız ve iki blokluk şeyimiz oluyor. Pardon, bir tane blok eksik kalıyor. Bu bloğu da alak. Şuraya boşluk bırakıyorduk herhalde. Değil mi? Öyle hatırlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim, buzu koydum. Çok iyi. Çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi taş makinesi. İşte bu be. Oldu be. Şunları alalım. Bunu şeye koyalım.
Çok iyi ya. Şimdi odunumuz nerede bizim? Odunumuz burada değil mi? Odunumuzu toprak ile değiştirelim. Bir tane eşya yapma masası. Şimdi odunlarımızı fazla bitirmemek lazım. Bir şey vereydi bari. Kemik tozu falan vereydi. Daha hala çivi var la burada. İnşallah bir şey düşmez. Elma melma yok mu? Şuna elma düşsün bari. Düşmedi. Şimdi tamam. Burası çok iyi. Taş makinesini yaptık. Eşya masasını buraya koyuyoruz. Aa, kazma için biraz daha odun harcamamız gerekiyor. İyi de taştan ne yapacağız şimdi? Aa, bir de şöyle yapıyorum ben. Oturuyordum. Ağzına tüküreyim, lava düştü. Taş makinemiz çok iyi. Bu taşlarla belki <clears throat> fırın yapabilir miyiz? Hadi ol. Bence yeter bu kadar. <coughs> Elhamdülillah. The sky is not the limit always. Bir dakika, ben bunu telefonla araştırırım şimdi ya. Allah, sandık açılmıyor. He, inince açılmıyor. Deniz hıyarını yiyebiliyor muyuz acaba? Gerçek hayatta da var mı acaba deniz hıyarı? Onu merak ediyorum. Allah. Şimdiden başarı kazanmaya başladım. Şimdiden başarı kazanmaya başladım. Etrafım şöyle. Evet, size bir selfie çekilek ya. <clears throat> Fazla oyalanmayalım. Başka ne yapabiliriz Skyblock'ta? Ay yanıyorum, kurtarın. Ana suya girmedi. Acaba şey falan var mıdır bunun altlarında ya? Hazine falan. Ya hazine derken sandık mandık. Varsa iyiyiz.
Bakalım. Yoksa sıçtık. Yok. İyi de biz hazinesiz mazinesiz burada ne yapacağız yani? Bir tane arkadaşım olsaydı iki tane skyblock şey yapsak. Aha açlığım da gidiyor. Boku yedik hemen. Oğlum ben burada ne yapabilirim skyblock şeyinde? Flama deseni. Paketlenmiş buz nasıl yapılıyor? Buzla. E paketlenmiş buzla buzun ne farkı var? Açık gri bu ya. Şimdi bir bakalım, kontrol edelim neler var diye de. Şu ne la? Bambusa. Şimdi akşam da oluyor. Çok kötü olacak. Açlığımı yatıştırmamam. Yani yatıştırmam lazım. Acaba şunun yanına suyu koysak, bunu toprakla kapatsak. Sandı. What? Tamam. Eğilmiş değil miyiz? Eğilmişken nasıl sandık açılıyor? Bu deniz hıyarı ne işe yarıyor? Deniz hıyarı yeniyor böyle. Yeniyor mu? Biber mi yapılıyor onlarla? Aşağıda gözükmüyor çünkü bir şey. İyi de ben böyle ne yapacağım şimdi? Ben böyle ne yapacağım? Yeter lan. Creeper olunca buraya patlatabiliyor muyum acaba? Patlatmayı deneyeceğim. Patlayayım lan. Patladım. Çok patladım bakın. Çok iyi patladım. Şimdi gece oldu, gündüz oldu. Gündüz yapabilir miyim acaba? Dur bakayım. Time set day. Allah ya. Yanıyorum lan. Ananı öleceğim ha, hakikaten öleceğim. Ben blok kırdım niye? Niye salak gibi blok kırdım lan? Tamam. Dünyamız böyle oldu. Çok sıkıcı bir dünya. Aşağı atlamayı deneyeceğim ya. Canım sıkıldı, aşağı atlayacağım ben. Hakkınızı helal edin. Hakkınızı helal edin. Ben gittim.
KoRAyİtO dünyanın dışına çıktı. Ben eklemek isteyenler şey yapacağım. Kodumu, QR kodumu falan vereceğim. Eklemek isteyenler beni. Kayracığım gider misin? Kayracığım gider misin?
Neden? Neden?
Git. Git lütfen. Lan git git.
Neden?
Bokumu ye, git içeride. İçeride ne bakıyorsan var. Şu çam büyüyor artık ya. Bir de ben böyle üstünde durunca büyüyormuş bir anda. İyi de bu nasıl bir dünya anasını satayım şeysiz. Bir dakika, kova nerede? Kovayı alayım ben. Seni bir alalım bir su. Şimdi burada bir tane toprak. Ananı avradını. La böyle şarkı mı olur lan? Nasıl bir şarkı yapmışsınız anasını satayım. Ödüm gitti am. Allah belanızı vermesin sizin. La bir dakika şu şarkıyı kapatayım Allah için ya. Karnım ağrıdı yemin ederim.
Benim de.
Sus. Ses. Oyunun genel ses mi müziği mi? Müziği kapattım ben. Aa ses diyor bir dakika. Audio ne ya? Bir dakika vereceğim oyun sonunda. Şimdi büyü artık büyü. Senin büyümeni mi bekleyeceğim ben? Dur hele. Bir de tam bak. Şimdi durunca üstünde şey gelecek bak. Büyüyecek. Ben söylüyorum. İnşallah olur. Sağ olsa, sağ olsa. Dit dit. Aa düştü. İyice çocuklaştım ben var ya. Niye çalışmadı şey?
KoRAYİTO abone ol diyor.
Niye KoRAyİtO diyor? Niye KoRAyİtO diyor ya? KoRAyİtO diyeceksin işte.
Allah Allah. KoRAyİtO. KoRAyİtO. Zıkkım. Yok zıkkım. Aa, düştüm lan, öleceğim. Acaba sudan ölünce ne oluyor? Gelin lan size bir vursam ölürsünüz ha.
KoRAYİTO lavın içinde yüzmeye çalıştı.
KoRAyİtO lavın içinde yüzmeye çalıştı. KoRAyİtO yüzmeye çalıştı. Yüzmeye. Bence biraz bekleyelim. Onun yerine de bir şeyler yaparız. Hikaye falan anlatırım. Dur aya doğru. Sen ayrı trende. Dur. Olmuyor. Olmuyor. Bunu almamız lazım. Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza. <laughs> Allah. Allah kahretsin. Büyü büyü şu ağaç. Allah'ın belası büyü artık büyü. Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza. Sen ayrı trende. Ağlayamıyor muyuz? Bay bay.
KoRAYİTO el sallıyor.
KoRAyİtO şey el sallıyormuş. Dur hele bakayım nasıl el sallıyormuşum. İfade falan yapabiliyor muyuz? Lan oğlum ne yaptım ben?
KoRAYİTO el sallıyor.
KoRAyİtO el sallıyor. Oğlum dursana şurada kamera. Lan sen de büyü la, o kadar yanına su ekledim lan. Lanet olası. Ay. Ay aşağı düşüyordum. Sabah ola da. Kurtulak şu günden. Abi can sıkıntısına aşağı atlıyorum ya. Bu kadar can sıkıntısı olamaz. Zıplayabilir.
KoRAYİTO dünyanın dışına düştü.
Şurada şey olsa, arkadaşlarım falan olsa şeyde sunucu falan kurardım da. KoRAyİtO lavın içinde yüzmeye çalıştı.
Dur hele şundan metni okuma şeyinden normal şey alayım.
Çalıştı.
<clears throat> Okuyun bunu. Ay pardon.
KoRAYİTO yorum yapan herkese teşekkür ederim diyor.
Şimdi. Aha sabah olmuş lan. <gasps> Dur şu öğlen şeyinde hikaye anlatayım size. Ben yolda yürürken araba dedi ki gel altımıza sıçalım. Gittim sıçtım. Polis geldi. Altına kaçırdı. Üstüme sıçtı. Gittim duş aldım. Bir baktım bitlendim. Bitlendikten sonra kel oldum. Saç uzatıcı sürdüm. Sonra neydi lan? Sonra saç uzatıcı sürdüm. Saçım burnuma kadar geldi. Sonra biraz kestim. Ondan sonra geldiler. Beni hapishaneye attılar. 40 yıl bekledim. Orada abur cubur vermiyorlardı. Ben de aç kaldım. Ben abur cubur istiyorum. Ağlıyorum bak. Çok üzücü hikayeydi. Çok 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 üzücü bir hikayeydi. Az sabah oldu. Şu lanet olası hala büyümedi. Büyü lan. Büyü, senin ağzını sıçarım ha. Şöyle şek. Oğlum ben böyle bekleyeceğim mi bunun büyümesini? Su da işe yaramıyor. Şunu al hele. La oğlum kovayı alsana. Dalga mı geçiyorsun benimle? Şu suyu koyduk. The sky is not. Bu kalsın ara. Ben bunu araştıracağım. Oyun sonunda. Size de paylaşırım. Sen büyümezsen takipçilerimiz büyümez. Tamam mı? Büyü. 1 2 3. 1 2 3. La büyüsene. Sen niye büyümüyorsun? Oğlum kemik memik yok mu ya? Kemik tozu ananı. <gasps> Düştüm düştüm düştüm. Vallahi bu sefer gerçek düşmedim. Kemik tozu yok. Lazım. Kaplumbağa yumurtası yeniyor mu la? Ölmek istiyorum.
Allah! Yardım edin takipçilerim. Bok yardım edersin. Yardım edemezsiniz ki oğlum. Hop hop hop. Şu büyüsün artık bak. Bu bize çok lazım. Aa! Nasıl düşmedim lan ben? Hop hop. Şeyi Skyblock dünyasının adını YouTube videosuyla değiştireceğim. Hadi büyü. Bak etrafında dönüyorum. Ya bir şarkı söyleyeceğim, türkü. Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza. Çok üzücü bir hikaye, şeydi. Şarkıydı değil mi? Ne bileyim ben sohbetten eğleneceğim ya. Bir dakika Kayra'yı kardeşimi trolleyeceğim. Kardeşimi trolleyeceğim. Kayra gel bir.
Geldim.
Geldi kardeş. Gel. Gel seni troll şey yapacağım. Evet sal. Gel.
KoRAYİTO Kayra bokumu ye ha diyor.
Aranı la vurma lan. Döverim sana.
Sen
Git lan ağzına tükürdüğüm şerefsiz, sanki beni dövecek top.
geleceğim. Tekrar geleceğim.
Yo niye gel? Malım ben. Zıplayacağım. Üf. Lan büyü lan sen de. Çok sinirleneceğim ha. What the hell? Nasıl açtım lan ben onu? Oh be, suda yıkanayım biraz. Lok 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 lok. Nefes tutmaya yarışı hadi. 1, 2, 3.
Karpuz çay.
Ananı avradını boğuluyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ben kazandım.
Merhaba arkadaşlar.
Abi ben senin büyümeni mi bekleyeceğim sadece? Acaba Skyblock'ta büyümüyor mu bunlar? İleride bir portal bir yerde bir yer olsa, eşyalar falan olsa, Nether'a gitsek, Nether'da bitirsek. Keşke öyle olsa. Sohbette eğleneceğim. Ne yazayım? Kendi adımı yazacağım. YouTube.
KoRAYİTO YouTube diyor.
YouTube. Aferin şunu okudun da benim adımı niye okuyamıyorum? Niye KoRAYİTO diyorsun da YouTube'u düzgün okuyorsun? Hayvan. Allah. Durarak ne işe yarıyormuş? Satır herhalde. Lan oğlum yapma lan. K Koray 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 yazdım. Bakalım nasıl okuyacak. Okuyamıyor.
KoRAYİTO Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y Y Y Y Y
Oğlum bunu nasıl söylüyor lan?
Koray Koray Y Y Y Y
Tek nefeste söylüyor adam bunu.
Y Koray Koray Y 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 Koray Koray Y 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 Koray Koray Y Y Y Y Y Y Y Koray diyor.
Lan susmadı lan. Ye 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 Koray diyor. Ay bu kadar. Dur tek.
Tekrar yenisini yap.
Kora diyeceğim bu sefer. Lan ne oluyor lan lan lan. Ekran kastı bir anda dur. Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan oğlum. Bölünmüş ekrana girip girip duruyor. Lan oğlum. Lan vallahi bir şey yapmıyorum ha. Düzgün dur lan. Ağzına sıçmışım ekranı. Sen niye yukarıdasın? Bu niye yukarıda? Bu niye böyle oldu?
Baba.
Niye böyle oldu?
Ağaç niye büyüdü?
Aa ağaç büyümüş.
Aynen.
Ana. La bu kontrolü. Lan oğlum ne oluyor?
Dur düzgün dur lan, düzgün dur. Bir dakika gençler, videoyu kapatıyorum. Bu kadar olsun. Part 2'sini çekeceğim bununla. Lan oğlum.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay, görüşürüz.
Abi ben niye konuşmadım? Hiç.
La kapatsana. Lan ekran.